İsmim Süleyman Şen. Boyun fıtığım vardı yani. Bayağı bir ilerlemişti. İleri derecede oldu. Ameliyatlık bir durumdu yani. Şu an durumum iyi yani. Bir ay, bir aydan şu ana kadar iyi yani. Kendimi iyi hissediyorum. Toparladım.
Sevgili kardeşim, tekstilde çalışıyorduk değil mi?
Evet.
Ve tekstilcilerde en çok gördüğümüz boyun fıtığıdır.
Evet.
Kendisi de boyun fıtığı olmuş. Biraz da ilerlemişti.
Evet.
Artık sinirlerimizi tahrip etmiş. Allah korusun felçliğe doğru gidiyor idik. Ve biz hemen acil ameliyat dedik. Ameliyatını yaptık. Nasıl geçti bu süre?
İyi de yani şu an kendimi iyi hissediyorum.
Evet, ameliyat süren nasıl geçti?
Yatamıyordum.
Bir şey anladın mı?
Ameliyat süresi de iyi. Yok, iyi geçti.
<laughs> Evet, gayet güzel iki bölgeye müdahale ettik ve oraya protez yerleştirerek eklem hareket kabiliyetini de engellemeden son yöntemlerle ameliyatını gerçekleştirdik. Kendisi de hiçbir şey anlamadı ve fıtıktan kurtuldu. Hayırlı olsun, gözün aydın.